Melik Kopuz Evil Incorporated.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff. Go Axiom 3.
Günaydın. Çok zor uyandım. Saat 11.
5'te
11.30, evet. 11.30, 5'te uyuduğum için böyle. 3 gündür böyle. Hepsi Enes abi yüzünden. Gece susmuyor, sohbet ediyor hep benimle. Bugün haftanın ilk finali var. Çok zor bir finalde, anlatacağım yolda ya da okulda. Bu arada bizim Hulk var ya, gece parlıyormuş. Öyle. Şimdi geçiş yapayım. Böyle yapacağım bak. Hop. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Ya bu bir garip durdu arkadaşlar. Görüyorsunuz, beyaz tişört şeyi kombini yapmaya çalıştım. Ama böyle bir façing fıçing hediye paketi gibi oldu. Hop. Neden? Çünkü oversize beyaz tişörtümü giymişim. Normal tişört giymek gerekiyor, yoksa öyle yanlardan oluyor. Daha salaş durması lazım. Bunlar ne böyle? Okuldayız. Tahmin edin ne alıyoruz? Wow. Mercimek. Sınava giren şimdi herkes burada. Sınav soruları. Hoca dedi ki ünite sonu değerlendirmelerden çıkacak. En sevdiğim sınav tipi. Vallahi arkadaş, üniversitede bile böyle oluyormuş demek ki. Sizin de aklınızda bulunsun. Şimdi hepsini ezberliyorum. En kötü telefondan bakarım. Okay, let's go. 21 soru vardı. 15'i zaten o sorulardan aklımda kalanlara tık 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 15 tanesi böyle hızlı hızlı yaptım. Kesin geçiyor. Bakın bu sınav okey, güzel. Haftaya çok güzel bir sınavla başladık hani. Neredeyse soruları elimde olan bir sınava başladık ama yarınki dersim arkadaşlar asıl sıkıntı olan. Bu hoca dedi ki yani arkadaşlar bu dersin konusu şipşak biter hemen, ben istesem bitiririm ama ben bitirmeyeceğim dedi. Yani ben işlemeyeceğim dedim. Şok. Biz dedik what the fuck. Biz sizle Batı Marksizmi işleyeceğiz dedi. İşte Frankfurt okulları da bla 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 bla. Eğlenceli konular bu arada, ben seviyorum dersi. Yani ilgi çekici ders. Dersi dinleyesin geliyor. Çünkü hoca biliyor, konuşuyor. Biz bir ders Freud'un psikoanalizi falan işledik. Yani böyle çok karışık, çok iyi seviyorum. Çok çok seviyorum. Çok iyi seviyorum. Onun ilk sınavından ben 70 aldım. Finalden de öyle bir şey almam lazım. Şart. Final %60 etkiliyordu galiba. Hani finalden 45 altı alırsanız direkt kalıyorsunuz hani. Ortalamanızın da 50'nin üzerinde olması lazım. Yarınki dersten çok korkmuyorum çünkü vizesinden 70 aldığım için kafam biraz daha rahat hani.
Ama yine öyle bir şey almam lazım. Ve klasik oluyor yarınki sınav. Sonra bir tane bu hafta sonra çarşamba günü galiba. Bir şeyde bir hakim ol be çocuk, ağzını kırayım. Final haftamdayım. <laughs> Haberim yok. Her şeyi yanlış söylüyorum gününü falan. Gidip sadece proje teslim edeceğiz. Proje yaptık. Bu geçenki videolarını anlatmıştım ya, Aquaman yapmıştık biz Coca-Cola işbirliği diye. O projeyi teslim edeceğiz sadece o gün. Ve ondan sonra bir tane daha ders kalıyor sınavına gireceğim. O derste bildiğiniz TYT Türkçe. Vizesinden ben onu kaç aldım? 80 bilmem ne aldım. Adam bildiğin şey, anlatım bozukluğu falan filan öyle şeyler sormuştu hani. Öyle yani. Bugün hava çok güzel. Soğuk değil, sıcak da değil ama açık bir hava, onu seviyorum. Yolda çekmek istemiyorum. Bak bak daha dur bir, ben dışarıda konuşmaya başlıyorum hemen vutu tutu başlıyor. Yolda çekmeyeceğim çünkü müzik dinleyeceğim kulaklıkla. En sevdiğim şey kampüste müzik dinlemek kulaklıkta. Çünkü böyle orman gibi ya, çok seviyorum onu. Yani yürüyüş açısından güzel oluyor, öyle söyleyebilirim. Ne dinleyeceğim biliyor musunuz? Şeyin neydi? Tiyatro kulübünden tanıdığım biri geçti ama selamlaştım mı selamlaşmasını bilemedim. Yani çok selamlaşmalık da tanımıyorum bu arada. İsmini hatırlamıyorum mesela. <laughs> Neyse ya, uf. Ben müzik dinliyorum, bay bay. Mama, can I pet the dog?
Can I pet that dog?
No, no, no.
Can I pet that dog?
Arkadaşlar saat 12. Bakın şöyle şeylere çalışıyoruz şu an. Böyle güçlü etkiler paradigması, işte iletişim kuramlarında öğünümü yiyorum ben de bir yandan. Altın başağımı. 5 tane yiyorum bundan öyle. Anca doyuyorum. Bakın çok güzel bir şey yaptım. Notları çıkardım. Biraz arkadaşlardan, biraz YouTube'dan yazdım ettim. Enes abi Kızılcık Şerbeti'nin sesini kıs. Mesela adamların fotoğraflarını koyuyorum. Kurt Lewin mesela, bu adam gözlüklü falan böyle. Atıyorum eşik bekçiliği teorisini ortaya atmış, tamam böyle. Bekçi gözlemliyor falan. Öyle saçma salak şeylerden aklımda kalıyor. Bunu da siz de yapabilirsiniz finallerinizde. İmgeleştirebilirsiniz aklınızda bırakmaya çalıştığınız bilgileri. Kadir, Kurt Cobain, o Kurt Cobain ne yapmış?
Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in the city.
Günaydın Kadir.
Good morning.
Arkadaşlar bakın şimdi biz tekrarımızı yapacağız. O kadar <laughs> iyi ki. Bakın.
Sonra diğer adam
Bunu hep karıştırıyordum.
Nazici mi?
Evet.
Evet.
O adam kiloluydu.
Kilolu bir adam.
Hipopotam.
Hipopotam. Hipotermi iğnesi.
Hipotermik iğnesi. Hipotermik iğne. Neydi o iğne?
O iğne doğrudan etkileme.
Medyayı.
Kitleyi doğrudan etkileme.
Bu adamda bir şey daha vardı. Bu adam nereliydi?
Bu adam Amerikalı.
Levsel.
Clears.
Doğru.
Evet.
Oha tam doğru dedin lan. Kadir normalde dün gece buna kral, krul diyordu da. Hayır, S yok. Sen Reels'ı kendin Reels'ı nasıl yaptık biliyor musun? Dedin ki adam nereli?
Chris.
Amerika. Instagram nerede kuruldu? <laughs> Amerika'da, oradan Reels. Clapper vardı, bir kim daha vardı sınırda?
Bir tane adam daha vardı. Lehm. Şey, <laughs> Lazerpen.
Hayır, Lazia.
Lazerpen.
Lazia neydi Kurtlar Vadisi'ne?
Lazerpen lider.
Lider.
Liderler şey kitleyi yönetir diyor.
Aynen. Elizabeth nasıl bu kadın?
Enes abi suskun sarmalı.
Bak insanların fotoğrafları gerçekten mesela biraz body shaming yaptık ama adam aklında kalıyor hipopotamdan. Yani bunları yazsak 50 alırız ya.
Ben zaten bir şey söyleyeyim. Biz bu notlarla 50 almayacaksak ben bundan sonra ders çalışmam.
Hadi görüşürüz. Biz sınava gidiyoruz. Sınavdan çıktık, onu anlatırız. Kankam Begüm'le şeyi yaptık, şimdi teslim etmeye gidiyoruz.
Bugün proje teslimimiz var.
Aquaman'i. İnşallah hoca kabul eder çünkü şu an saat kaç?
5 saat bekleyeceğim yoksa.
Saat 10 şu an. Sınav saati 3:25 falan. Hani bir sürü saat durulmaz. İnşallah kabul eder. Sabahtan teslim etmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. Senin burada ne işin var? Niye bu kadar korkuyor bu? Pıs pıs pıs. Gelsene. Kaprisan aldım ve neyliler var. Bak şimdi hepsinin üzerine farklı tip var. Benim aldığıma bakın. Let's go. Ne yiyorsun Kadir kahvaltıda?
Kaprisa. <laughs> Şey neydi? Ayvalık.
Evet, ben de ayvalık tostu yiyorum ama ben 2 tane aldım çünkü çok aç. Şuna baksanıza ya. Ben bunu saklayacağım, çok iyi. Evet arkadaşlar, yurda geldik. Bunun içindeki tüm şeyi çıkarttım böyle. Bunu götüreceğim. Çalıştıklarımızın hepsi çıktı.
Evet.
Hoca 4 soru... Sustur lan telefonu. Hoca 4 soru sordu. 4 sorunun 2 tanesi bizim ezberlediklerimizden de.
Direkt zaten ilk ikisini yap.
50 alıyoruz aynen.
Net 50 alıyoruz.
Net kesin en az 50 alıyoruz.
Zaten biri de Frankfurt, biri de davranışçılıktı.
Hani bir de biz biraz yardımlaştık.
Ondan da alırız yani.
Bir yere yani böyle bana bir kanka bana bunu al, bana bunu al. Böyle şey dedim hani sınavda.
Airdrop.
Airdroplarınızı aç. <laughs> Biz belki bir şaka yapıyoruz. YouTube bir hayal ürünü programı bu. Ben şaka yapıyorum belki de. Bunun herhangi bir kanıt olarak tutamaz kimse. <laughs> Hocam yardımlaşma bu arada dua. Dua ettik birbirimize. Öyle. Kadir, yarınki sınavımız nasıl olacak?
Yarınki sıra bugün hocayla karşılaştık. Bize sadece kalem ve silgi getirmemizi söyledi.
Aynen. Ve bakın bizim bir sınav var. Bu dersten biz sunum yaptık full. İlk başta dedi ki sınav olmayacaksınız, sunum yapacağınız derste de hepimiz sunum yaptık. Sonra bize zaman dedi ki haftaya gelin vize olacaksınız sınav. Ah. Gittik abi, oturduk sınıfa. Yoklama kağıdını dağıttı. Herkes imzaladı. Şöyle aldı kağıdı, baktı eline.
Bitti.
Sınav tamam.
Sınavınız bitti dedi, gidebilirsiniz dedi. Sırf imza atıp çıktık hani. Biz düşünüyoruz ki yarın da finalde de öyle yapacak.
Finalde öyle yapacağım.
Büyük ihtimalle bakalım yarınki de öyle rahat olacak. Yarınki dışında bir de bir tane daha var. O da son artık bitiyor. Son ikiye kaldık. Perşembe de bitti mi zaten. Hop. Perşembe Kadir direkt ilk uçakla Bodrum'a geçiyor. Evine gidiyor. Ben de akşamına Gölcük'e dönüyorum. Birinci dönem sonu geliyor Kadir. Ne hissediyorsun?
Ve
Benle iki dönem yaşadın. Nasıl bir insan?
ben senin nasıl insan olduğunu hakkında bir şey demeyeceğim de.
Neden?
Ben sabırlıymışım. Ben sende bunu öğrendim. <laughs>
Neden? En çok ne sabır konusu?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama neden bunu dedim?
Neden?
Sabahları gelin bana sorun uyandırmayı.
Arkadaşlar ben biraz zor kalkıyorum ya.
<laughs> Biraz. Ama biraz yani.
Bak ne güzel, ne kadar faydalı bir insanım arkadaşlarıma karşı. Bir kazanım var ortada. Sabır. Sabırlısınız artık.
Tabii tabii.
Neyse arkadaşlar. Yarınki sınavda görüşürüz büyük ihtimalle bir daha. Değil mi? 2 dakika geç kal. İkinci kaçta mıydı? Burada mıydı? Günaydın. İmza mı? Sınav bitmeyecek mi imza atınca? Dedim ki hani yani şimdi kesin hani sınav bitti diyecek ve çıkacağız. Final diye yaptı. Burada yaptığı da sınav sınav değil yani. Böyle fotoğraflar koymuş işte, telefona bağımlı insanlar. Fotoğraflardan birini seçin, ona başlık uydurup yorumlayın dedi, bu kadar. Yarın son sınav var.
Aynen. Bir tek almadıysan son. Hiç bütün yok mu?
Yarın yok inşallah. Biz kötüyüz aynen.
Bombastic side eye.
2, 1 geldi. Allah'ım bu ne kadar tüylü bir şey. Çok sevinecek kızdı bana. Arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum böyle. Sonra onlarla az bir oturup akşama sınava çalışmaya gideceğim. Akşama o sınava çalışılmadı. Günaydın. Dönem bitiyor bu sınavla. Ben ilkine iyi almıştım. 70-80 gibi bir şey almıştım. Bundan da inşallah iyi alırım. İlkinden 80 almışım. Bu haftada sadece bir sınav açıklandı. O da bu sınav. Bu konuştuğumdan da 78 almışım. Pardon, alacağım daha, almadım.
Tam bildiğiniz gibi TYT Türkçe denemesi. Hatta o kadar TYT'ydi ki adam süreyi bile kısaltmış. Hani 40 soru 50 dakika mı ne, öyle bir şeydi böyle. Şimdi bir tane arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşımı size tanıştırırım. Arkadaşım yabancı. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Hi guys. Who are you?
I don't look good right now, but I'm Nargis.
No, you're beautiful as always.
Shut up, yeah.
Sen kimsin anlat. Tell yourself.
Benim adım Nargis.
Yeah.
What else do I say? Ben
Like where are you from? Nerelisin?
Ben çok fazla yerler.
Çok fazla yer. Hayır. Irk olarak çok fazla yer.
Ha, evet.
Ama nerede doğup büyüdün?
Pakistan.
Yes.
Evet. I was born
Pakistan zindabad.
My pledge is that I will be pilot. Pilot.
Yeah, he's a pilot. Great.
Hazar Türk'ü arkadaşlar. Türkçe az anlıyor ama zor biraz. Little little into the middle. Nergis.
Mm.
Hatta ilk başlarda Nergis ismi. It's with A, right?
Yeah.
Nargis.
Narje.
I-S. It's not E.
Yeah.
Are you Turkish?
I'm trying to spell it in Turkish, man.
Türk müsün? E diyorsun. <laughs> İlk başlarda ben Nergis'e şey diyordum. Sana ne diyordum ben?
When?
At first I was mispronouncing your name. What was I saying?
No, that was like some alien name. I don't even know.
Hayır, ne alien'ı be, Türk ismi söylüyordum.
Yeah, no, no, no. It was.
Necla diyordum değil mi? Necla. It was Necla.
I think it was Angela. Yeah.
İsmini karıştırıyordum, Necla diyordum yanlışlıkla. Ama şimdi öğrendim, Nergis.
Yeah.
Bana İran'dan şeker getirmiş.
It's not şeker. It's like it's sour. Bu İranlısın?
Bu İranlısın.
Benim şehirle çok meşhur.
Yeah, it's meşhur.
Evet.
Ben Türkçeden Türkçe çeviriyorum.
Başka? Başka ne? I mean, like just sour.
Neyli, tadı nasıl bunun? Ekşi.
Yeah. Çok ekşi.
Hadi bakalım. Çok ekşi mi?
Çok ekşi.
I love çok ekşi sakızlar.
Really? Okay, good.
Yes. Ekşi yüz yemiştim ya son videoda. I used to love ekşi yüz. And then suddenly they changed the recipe.
Okay. And it was bad?
Yeah.
It's black.
Oha, siyah. O ama siyah değil. It's not like, it's like brownish.
It's like brownish.
Aa, it's like, lan bu şey hurma gibi. Hurma.
Ha ha ha, a little bit.
Yes, hurma gibi.
So
Oğlum bu nasıl ekşi bir şey ki? How is this sour?
eat it. I'm actually excited. I'm wondering, like, I'm curious. What is this? All right.
Bismillah.
And chew it. And suck on it.
Ne?
No, you don't swallow it. Did you swallow it?
Bu sirkeli. This is vinegar.
No. Keep doing it. So just like licking it.
Allah belanı vermeye Nargis. Bu bildiğin sirkeli arkadaşlar, elma sirkesi. This is like sirke.
No, Sirka is more strong. This is more subtle.
Ama aynı tat, same flavor.
No, okay. You don't have taste.
Vallahi aynı tat.
You don't have taste. Get out of here.
Vallahi aynı taste.
How do you say acquired taste in Turkish?
Ha?
It's like an acquired taste. Like it's something that you have to get used to.
Unique.
Like you have to grow up with it to like it.
Ha, diyor ki zamanla oluyor diyor. Zamanla tadına alışıyorsun diyor. Seviyorsun diyor.
Yeah, it's like the Turkish çiğ köfte.
Çiğ köfte gibi zamanla alışıyorsun, seviyorsun gibi diyor. Ama this is weird. I liked it. I like the weirdness.
Yeah, it's definitely a weird one.
Yeah. It doesn't leave, koku bırakmıyor. Smell. Ağız hani sirke içince kokar ya. Bu bırakmıyor. Nergis, it was nice having you on the channel.
I wonder how stupid I'm gonna look when I open it.
No. Say bye.
<laughs> Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Keşke Nergis'e outro'yu söyletseydim ya. Neyse. Biz çok eğlendik. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Aşağıdan videoya, kanala abone olmayı. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.